Her evlenen iki çiftten birinin boşanma yolunu seçtiği günümüzde ayrılıkla birlikte evlilikte edinilmiş olan mal ve takı paylaşımındaki çekişmeler gündeme geliyor. Özellikle bir ay, bir hafta, bir gün gibi kısa sürelerde sona eren talihsiz evliliklerdeki en büyük tartışma konusuysa düğün takıları oluyor. Sadece biten evliliklerde değil, ayrılıkla sonuçlanan nişan ve söz gibi törenlerde takı ve hediyeleri ayrılıklarda kimin olacağı, kime verileceği her zaman tartışma konusu oluyor. Peki her ayrılıkta tartışma konusu olan düğün ya da nişan takıları acaba kimin hakkı? Evet, izlediğiniz görüntüler geçtiğimiz günlerde Esenyurt'ta Fatih Mahallesi'nde bir düğünde görüntülendi. Bir düğün iptal oldu, ertelendi. Neden? Takı kavgası yüzünden. Acaba neler oldu? Hatta bizzat bu düğüne yönelik bir canlı telefon bağlantımız da olacak şimdi. Sevgili hocam, Sayın Avukat Cengiz Hortoğlu, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu meseleyi, bu çok önemli meseleyi konuşacağız. Çünkü bu mesele hem damat hem gelin hem kayınvalide, aileler, herkesi ilgilendiriyor. Bizleri de ilgilendiriyor, anneleri, babaları. Büyük bir çoğunluğu ilgilendiği için şu takı meselesine bir nihayetine erdirelim diyoruz artık. Bir noktayı koyalım. Biraz önceki izlediğimiz görüntülerle ilgili muhtarımızı yayına alacağız. Muhtarımız hazır olunca. Muhtar hazır olduğunda arkadaşlarım bana bilgiyi verecekler. Sevgili hocam, önce muhtarımızı alalım, bir konuşalım. Tabii. Çünkü merak ediyoruz. Bu kavgayla biten düğün acaba ne oldu? Takı yüzünden çıkan kavgada takılar kimin oldu? Merak ediyoruz bu konuyu. Efendim, sevgili muhtarım, beni duyabiliyor musunuz?
Şu anda duyuyorum. Burada da bir şölen var, bir düğün, 9 tane bir nikah törenimiz var.
Evet.
Sayın İstanbul Valisi ve Kaymakamımızın öncülüğünde bir nikah töreni düzenledik.
Oh. Evet.
Buradayız. Ses biraz gelmeyebilir, kusura bakmayın.
Hayır. Efendim, hayırlı uğurlu olsun bu düğün ve nikah töreni. İnşallah bu nikah ve düğün törenleri de takı nedeniyle bozulmasın. Allah uzun ve güzel evlilikler nasip etsin diye buradan selamımızı gönderelim.
İnşallah, inşallah.
Şimdi gelelim şu geçen Esenyurt Fatih Mahallesi'nde kavgayla biten, takı yüzünden kavgayla biten görüntülerini de görüyoruz ekranda.
Evet. Evet.
Düğün törenine. O düğün töreni yarıda kalmıştı.
Evet.
Tüm Türkiye haberlerde bunu izledik. Peki ne oldu? Takı kimin oldu? Gelinle damat ne yaptı? Tekrar barışıp devam mı ettiler, ayrıldılar mı? Buyurun hocam.
Şöyle yok. Evlilikleri devam ediyor. Bir şaka aslında çok büyüdü. Biliyorsun burada bazı gariban insanlar düğün salonu tutamıyor.
Evet.
Kendi derneklerine ait lokallerde düğün yapmaya çalışıyorlar.
Evet.
Bu lokallerde de işte akrabalar gelir, çok yakın komşular gelir.
Evet.
İşte damat baldızına iki bilezik takacaktın, niye bir tane taktın? Şakasını yaparken sürtüşme oldu.
Ufak tefek bir küskünlük, dargınlıktan aynı gece barıştılar. Evlerine gittiler, huzur içinde yaşıyorlar.
Şu an evliler değil mi? Ayrılmadılar.
Hayır, hayır. Ayrılma yok.
Ayrılmadılar.
Ayrılma yok.
Peki
Yok.
siz o gün oradaydınız. Bu takı kavgası yüzünden çıkan o tartışmada tatlıya bağlandı mı artık? Hani takı kimindir, nedir, bu işin usulü, erkanı bir şekilde yoluna konuldu mu?
Takı şöyle, takı gelinle damadın yuva kuruluyor.
Evet.
Şöyle yanlış anlaşılma olmuş galiba. Damat baldızına bana niye iki bilezik takmadın şakasını yapıyor. Yani bu biraz büyüyor. Ya bir gücüm bu tane bir tane yetti falan. Birisi bir şaka aldı, bir kavgaya dönüştü. Kısa sürede söndürüldü yani.
Peki. Peki çok teşekkür ediyoruz. Şu an zaten bir nikah merasimindesiniz söylediğiniz gibi.
Rica ediyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun diyelim nikah merasimi. Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim, hayırlı akşamlar diliyorum.
Hoşça kalın efendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.